Emanet yeni bölümde neler olacak? Yaman bu oyuna daha ne kadar devam edecek? Seher Yaman'ın bu haline daha ne kadar dayanacak? Hepsini videomuzda açıklıyorum arkadaşlar. Öncelikle Seher'in masum olduğu bir an önce ortaya çıksın, Yaman'ın bu halleri sıktı diyenler ve Seher'in üzülmesine dayanamayanlar beğeni tuşuna bassın, sayımızı görelim. Fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi de unutmayın. Dizimizde Yaman Seher'in canını yakmaya devam edecek. Yaman Seher'i o kadar üzecek ki Seher artık bu duruma dayanamaz hale gelecek ve Yaman'dan uzaklaşacak. Tabi Seher'in olanlardan haberi yok ama Yaman yakında sinirine yenilip Seher'in oyununu Seher'e söyleyecek. Tabi Seher hemen kendini savunacak ama Yaman inanmayacak. Seher Selim'e yalvaracak ama Selim de Seher'e yardım etmeyecek. Daha sonraları Selim'in Seher'in haline üzülüp Yaman'a gerçekleri anlatacağını düşünüyorum. Eğer Selim itirafta bulunursa Zuhal'in ve İkbal'in de sonu gelecek. Ama bizlere her halükarda uzun süren bir mutsuzluk bekliyor arkadaşlar. Peki sizce Seher bu durumdan nasıl kurtulacak? Yorumlarınızı merak ediyorum. Böylelikle videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Videomuzu beğendiyseniz de beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Hoşça